Merhabalar, bugün size listelerin fonksiyonları hakkında on tane örnek göstereceğim. İlk kodumuz olan append'e başlayalım. Append için e, önceden yazmış olduğum listeyi yapıştırıp nasıl çalıştığını göstereceğim. Aşağı donanim yazıp nokta yazıp append yazıyorsunuz ve buraya yazmak istediğiniz kelimeyi yazıyorsunuz. Ben buraya bellek yazıyorum. Ve doğrulanması için buraya print donanim yazıyorum. Ve kodumuzun doğru olup olmadığına bakıyorum. Kodumuz doğrulandı. Yani ilk ve İlk kodumuz doğrulandı. Şimdi ikinciye geçelim. İkinci kodumuz olan extend kodu için önce ne yazmış olduğumuz listeyi buraya yapıştırıyoruz ve altına ikinci bir liste e, oluşturuyoruz. Şimdi buradaki extend kodu için donanim yazıp ve extend parantez içinde yazılım yazıyoruz. Ve en sonunda print donanim yazıyoruz ve kodumuzun doğru olup olmadığını kontrol ediyoruz. Kodumuz doğrulandı. Şimdi üçüncü kodumuza geçebiliriz. Üçüncü kodumuz olan insert kodu için önce ne yapmış olduğumuz listeyi yapıştırıp altına donanim nokta insert ee, sonra ta, parantez içinde iki ve buraya tarayıcı yazıp print donanim yazıyoruz. Kodumuzun doğru olup olmadığına bakıyoruz ve bu kodumuz da doğrulandı. Şimdi diğer e, kodumuza geçebiliriz. Dördüncü kodumuz olan remove, yani kaldırma kodu için aynı önceden yazdığımız listeyi tekrardan yazıyoruz. Altına donanim remove yazıyoruz. Ve buraya kaldırmak istediğiniz kelimeyi yazıyorsunuz. Ben buradan klavye yazıyorum. Bir saniye. Ve ondan sonra buraya print donanim yazıyoruz. Kodumuz doğru olmadan bakıyoruz ve bu da doğrulanıyor. Şimdi diğer beşinci kodumuza geçebiliriz. Bir sonraki kodumuz olan pop, yani listede belirtilen konumdaki elemanı siler. Aynı önceden yazdığımız listeyi bir daha yazıyoruz. Ve ondan sonra aşağı donanim nokta pop, buradan pardon buradan seçili olduğu e, seçili olduğu kelimeyi siliyor. Hemen şöyle Kodun doğruluğuna bakalım. Ve kod doğrulandı. Şimdi altıncı kodumuza geçebiliriz. altıncı kodumuz olan clear, yani listedeki tüm elemanları silen ve listeyi boş bırakan e, kodumuzdur. Aynı önceden yaptığımız listeyi bir daha yazıp aşağıya donanim nokta clear ve buraya boş parantez bırakıyoruz. Print donanim ve listedeki her şeyi kaldırıyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Bu kod doğrulandı. Şimdi yedinci kodumuza geçelim. yedinci kodumuz olan index, yani bir elemanı listeden konumunu bulmaya yarayan kodumuzu önceden yapıştırdığımız olan listeye tekrardan yapıştırıp altına print parantez donanim, ondan sonra nokta index yazıyoruz. Ve ondan sonra aratmak istediğiniz kelimeyi buraya yazıyorsunuz. Klavyeye bırakıyorum ben. Kaç tane olduğunu söyleyecek ve bir tane vardı ve bir tane olduğunu söyledi. Şimdi sekizinci kodumuza geçebiliriz. dokuzuncu kodumuz olan sort, listenin içindeki elemanları sıralamaya yarar. O da nasıl olur? Önceden yaptığımız olduğumuz listeyi buraya yapıştırıp aşağısına donanim nokta sort deyip boş bir parantez bırakıyoruz ve altına print, tekrardan bir parantez ve donanim yazıyoruz. Bakıyoruz kodumuzun doğruluğuna ve kodumuz doğrulandı. Şimdi diğer onuncu ve son olan kodumuza geçebiliriz. Son kodumuz olan by reverse, yani listeyi sondan başa doğru ters yazmaya yarayan kodumuz şöyle yapılır. Önceden yapmış olduğumuz listeyi bir daha yapıştırıp donanim nokta reverse ve boş parantez yazıyoruz ve aşağıya print parantez e, donanim yazıyoruz ve kodumuz doğru olup olmadığına bakıyoruz.